Ben fakirim ki cebimde 5 kuruş param yok. Ne yapacağım ben burada? Soyulacak bir yer de yok. Dükkanların hepsi kapalı. Ama ileride bir manav var. Belki o manavı soyabilirim. Önce maskemi takayım, sonra bıçağımı alayım. Gel bakalım buraya manav. Şimdi seni öldüreceğim ve bütün paralarını alacağım. Soyul bakalım bütün paraları. Yoksa seni bıçaklarım.
Tamam evladım, al şu bütün paraları ama yeter ki bana zarar verme. Ben yaşlı bir manavım sadece.
Artık çok zengin olacağım. Bütün yemekleri yiyeceğim. Bütün paraları alalım. Sen de sakın polise atma, yoksa seni öldürürüm. Tamam mı? <laughs> Hadi gidelim bakalım. Çabuk koş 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 koş. Hadi bakalım şurada gidelim ve bütün paraları sayalım. İnelim şuradan şöyle. Şurada. Oo. Bakın çok zengin oldu.
Allah Allah, içeriden bir sesler geliyor ya. Bakalım ne olmuş? Sesler ne böyle, hiç hayra alamet değil. Şuradan çıkalım şöyle bir gri kafa ailesi. Bakalım. Amcacım, amcacım iyi misin ya dışarıdan? Ya içeriden bir sesler geldi. Ne oldu?
Evladım soyulduk, soyulduk, gitti bütün paramız. Vallahi soyulduk ya.
Tamam tamam amcacım, sen dert etme. Ben şimdi polis karakoluna gider suçlu ihbar ederim. Sen burada bekle, tamam mı amcacım?
Tamam evladım, teşekkür ederim.
Arkadaşlar ya bu manav amcanın başına da gelmeye kalmamış. Neyse şu polislerin yanına gidelim. Şüpheli ihbar edelim. İnşallah paralarımız bulunur. Merhaba polis amcalar. Dükkanımız soyuldu da sizin hakkında bir ihbarda bulunmaya gelmiştim.
Söyle bakalım. Bu suçlu nasıl birine benziyordu? İnsan mıydı?
Yani evet sanırım insandı.
Neden çelişkili konuşuyorsun bakalım? Yoksa sen misin hırsız?
Hayır hayır, tabii ki de ben hırsız değilim. Ben sadece arkada uyuyordum ve bizim dükkanımız soyuldu.
Tamam o zaman. Gel bakalım şimdi bir dükkanda kim varsa onunla konuşalım. Merhaba beyefendi. Ben polis karakolundan komiser Mahmut. Yanımdaki de komiser Necdet. Söyleyin bakalım bu suçlu neye benziyordu?
Vallahi evladım yüzünde maske vardı, yüzünü göremedim. Ama elinde kocaman bir bıçak vardı, beni öldürecek diye çok korktum ya.
Anladım beyefendi. Yani eşkalimiz maskeli biri. Maskeli birini bulduğumuz zaman size haber vereceğiz.
Ne yani bu kadar mı polis amcalar? Sadece buraya gelip eşkal sorup gidecek misiniz yani?
Evet. Ne bekliyorsun ki? Komiser Mahmut söyle şuna. Aklını başına alsın yoksa tutuklarım.
Valla valla ben sizden daha iyi polisçilik yaparım. Ha, bakın hatta içeride silahım olacaktı. Gel bakalım şöyle.
Neredeyim ben ya? Burası neresi böyle? Bu insanlar da kim? Ne oluyor ya? Bu parmaklıklar ne böyle?
Şu an sen hapistesin. Çünkü bunu hak ettin. Sen silahını almaya gidince seni vurdu. Evet, seni vurdu. Ve sen de şimdi hapishanedesin. Demek ki suçlu sensin. Kal bakalım orada.
Ben miyim? Hayır.
Evladım soyulduk.
Tamam amcacığım, tamam, ben hemen FBI'yi arıyorum. Hemen onlar şimdi gelir, hemen 2 dakikada bulurlar vallahi. Alo, FBI mi acaba? Burada bir soygun vardı. Lütfen hemen hemen buraya gelin.
Merhabalar, biz FBI. Kafa Bey sizdiniz galiba. Bir soruşturma için gelmiştik değil mi Bay Golem? Evet Gri Kafa Bey. Söyleyin bakalım size nasıl yardımcı olabiliriz? Ben ve ekibim size yardım etmek için buradayız.
Tekrardan merhaba polis abiler. Bizim manav abimizin şurada gördüğünüz gibi bir soyguncu tarafından soyulmuş ve biz bu soyguncuyu bulamadık. İsterseniz eşkalini öğrenebiliriz manav avcıdan. Manav avcıcığım, seni soyan kişi nasıl biriydi acaba?
Evladım beni soyan kişi böyle 1.75 boylarında maskeli, elinde
Kocaman bir tane döner bıçağı olan birisi.
Anlıyorum tamam Gri Kafa Bey. Biz biraz çevrede araştırma yapalım. Sizinle tekrardan iletişime geçeceğiz.
Teşekkür ederim polis abiler. Sizin de bir ihtiyacınız olursa lütfen beni aramaktan çekinmeyin. Amcacığım, ben şimdi biraz dükkana gireceğim. Müşteri falan gelirse diye müşterilere bakacağım. Haberin olsun. Bir şey olursa seslen. Şşş, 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 şşş.
Yaşlı moruk, ver bakalım parayı. Senin bütün paralarını dağılmaya geldim. Param bitti.
Evladım yapma etme ya. 5 kuruş paramız kalmadı, yapma.
Ha? Ne oluyor ya? Bu sesler de ne böyle? Ne oluyor burada? Sen de kimsin? Sen kimsin ya?
Sus, sen kimsin? Bana çabuk söyle yoksa seni burada paramparçık doğrarım elimdeki bıçakla, tamam mı?
Tamam tamam, sakin ol, anlaşabiliriz. Ne istiyorsun?
Para istiyorum. Bütün paralarınız benim olacak. Çok zengin olacağım sonra.
Para değil, biz sana biraz kucaklaşmak versek, yani sevgi versek nasıl olur? Çünkü hiç paramız kalmadı.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Gel bakayım buraya.
Hayır hayır, lütfen lütfen lütfen, hayır. Aa, neredeyim ben ya? Ne oluyor?
Sakin olun Gri Kafa Bey, hastanedesiniz. İyisiniz.
Sayenizde suçluyu yakaladık, değil mi komiserim? Evet Gri Kafa Bey, sayenizde suçluyu yakaladık. Artık siz zarar falan veremez. Siz iyisiniz değil mi?
Evet evet, iyiyim, teşekkür ederim.
Kafa Bey, Kontrol açısından bakar mısınız? Suçlu bu muydu?
Hemen bakayım. Suçlu. Aa, evet buydu.
O zaman Gri Kafa Bey, buradaki işimiz bitti. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim polis amcalar. Sağ olun. Sayenizde güvendeyiz. Çok teşekkürler. Ben artık evime gideyim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir videonun da burada sonuna geldik. Zaten hava da kararmış, akşam olmuş. Gideyim yatayım. Başıma bugün gelmeyen şey kalmadı. Önce hapse girdim, sonra bıçaklandım. Neyse, bir videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve Ferited ailesinden gelseniz yorumlarda Ferited ailesi kalp yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Gri kafayla kalın. Bye bye.